Gittim.
Adam kendine bayılttı, ben de bayılttım. Hile açtım ben sana, çaktırma.
Lan bu. Lan dur dur ben de bileyim lan, ben de bileyim lan.
Öbürü
Bekle. Paketim var. Oo, paketim var.
bayılttım. İçeri gireyim, hava saldırısı düzenledim oraya.
Bayıldım.
Aha.
Abi sen direkt üst kata çık. Ben alt kata
Aha.
Öbür eve biri indi ha.
Marked a location.
Şuraya indiler.
Helikopter aldılar. Ha işaret fişeği buldum lan.
Aha.
Biri buraya geliyor.
Birini bayılttım. Rambo ölün Rambo.
Eser abi bana sıkma bana.
Rambo gel, baygın var burada. Basak mı Rambo?
Hadi basak.
Ben büyük bir ihtimal ölürüm.
Burada, burada, burada.
Öldüm koy.
Gel Mevlüt.
Adam karşıda abi.
Rambo sağında, Rambo sağında.
Adam tam karşıda.
Bayıltmışsın lan onu. Öldürer tamam.
Siz neredesiniz daha?
Yukarıda olabilir.
Çünkü atarsa yukarıdan çıkar. Bu da yok.
Can az. Ama tamam.
Aldım aldım. Benim önüme düştü lan adam.
Aha.
Oo.
Aha.
Can az be. Durdu.
Bana yardır artık.
Rambo nasıl sıkıyor?
Hadi ipi alayım.
Ese dip mermisi var bende bayağı.
Gelin gelin.
Onu şeyle kırabiliyorum.
Faik burada bir ses duydum abi ben.
Bombayla mı?
Uzakta, uzakta sıkın diye.
Şeye, hadi şeye gidelim şu. Adı ne? Aa, süper silah.
Faik ses var şurada.
Marked a location.
Tamam gördüm, çekil.
Burada biri var.
Rambo aha bir daha geldi.
Gerçek adam olabilir.
Haydi gidelim.
Dur bekle.
2x isteyen yok değil mi?
Yok.
Ay suya gidiyorum. Aha. Oo. Suyun üstüne gidiyor lan bu.
Hile açtım ben sana, çaktırma.
Ben de gelebilir miyim suda?
He he. Bakayım yanlarına.
Helikopter havada ha.
Helikopter var ha.
Ana bize şu helikoptere sıkı selam yok, solda yukarı.
Helikopter var.
Mevlüt. Helikoptere köprüden gidelim dur.
Gözükmüyor.
Aynen abi.
Faik gözükmüyor.
Helikopter.
İki tane. Ancak biz öldük galiba.
Helikopter göremiyor ki ya.
Yapma ya.
Biz öldük galiba.
Fatih abi sağa dön, sağa dön.
E sen buraya gel, sen oraya gel amca. Biz öldük ya. O helikopteri sıkıştırırsanız anca. Sıkın oradan.
Biri tamam.
Biri bizim üstümüzde.
Tam bunu da ben aldım.
Tamam bro.
Öldü mü ikisi de?
Evet.
İyi lan.
Öldü öldü.
Yanlış silah attım ya. Ha.
Lan dur dur ben de bineyim lan, ben de bineyim lan, ben de bineyim lan.
Öbür helikoptere binin ya, öbürü de bir tane daha var.
Nereye gidiyor?
Buradaki yağma sandığına gidiyorum ben.
Yağmur sandığına mı?
Siz devam et abi.
Sukur mu Toki mi?
Kapıda kapıda.
İki leş aldım. Nerede adam? Fatih sen neredesin?
Eser sen neredesin?
Ben Sukul tepesindeyim.
Sıktılar bana. Karşı şeyden sıktılar. Getiremiyorum lan adını.
Toki Toki.
Toki Toki.
Dur, adam şuradan girdi.
Marked an open door.
Ya şurada bir silah var ya.
Bir dakika, biri geliyor.
Kime sıkan?
Herhalde bot da.
Faik sandıkta AVM var.
Tamam. Abu alayım amca, nerede?
Aşağıda. Tam ortada.
Helikopter.
Biri bana gelebilir mi?
Ben geliyorum.
Geldim.
Helikopter durdu.
Tamam ben kurtarıyorum.
Koruyun.
Düştü. Çatıya çıkma. Fatih orada çatıya çıkma.
Abo.
Çatıya çıkma.
Bayılttım birini. Abo. Bir baygın onlardan.
Neresi Faik?
Beni kurtarabilir.
Neresi Faik?
Merdivendeyim ben. Beni kurtarabilir misin?
Oluyor abi.
Tamam geliyorum.
Merdiven nerede lan? Ha geliyor.
Dur geldim dur. Geldim geldim geldim.
4x 3x isteyen var mı?
Ben bomba attım.
Kim nerede lan? Bir yerde bir... Oho.
Rambo bayılacağım Rambo.
Toki'ye de dikkat edin ha.
Nereye sıkıyorlar ya?
Toki'den de sıkıyorlar abi. Yan binamızdan da sıkıyorlar.
Abo!
Oraya hava içeri girin, hava saldırısı düzenledim oraya.
Bayıldım. Bayıldım, bayıldım.
Atladılar.
Beni kurtarmaya gelen var mı?
Mesela ben geliyorum.
Ben geldim, ben geldim. Ama o.
Aha, gel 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 gel.
Ha bu şey siha siha.
Aşağıdayım Eser abi. Aşağıdayım Eser abi.
Geliyorum geliyorum.
Burada mısın? Hah.
Farkında kitin var mı kitin?
Gittim. Var.
Adam kendinde bayılttı, ben de bayılttı. Gelin gelin gelin, alt kat.
Neresi Faik?
Neresi Faik?
Bitir şunu, bitir şunu. Hemen dön solda, dön solda. Dön solda.
Tamam.
Çabuk. Al gel, al gel, yukarı çık. Hadi ben bas.
Aha bayıldım. Öldüm.
Kit var mı?
Bıraktım.
Abo! Beni kurtarın, Eser kaldırmaya gel dedim.
Yukarı çık, yukarı çık.
Basere Faik.
Burada durmasaydın amca kapı ağzında ya.
Eser'i kaldıracaktım ya.
Nereden sıkıyorlar?
Fatih abi. Ben öldüm, ben öldüm.
Tamam kaldırabiliyor.
Lan kartını alacağım.
Başkası da geliyor.
Kartımı alacağım, kaldırabiliyor musun beni?
Kaldırabiliyorum.
Kaldır o zaman lan.
Ben Eser'in kartını almam lazım.
Tamam.
Tamam aldım Eser'in kartını.
Ne yapacağım ben?
Dur dur bekle.
Ulan bu neydi ya?
Aa.
Ama o.
Faik M24 var adamın ha.
Varsa var, bizde de AVM var kardeşim. O adamın neyi varsa var. Aha gördüm şu adamı.
Oo ben de iyi yedi ha.
Faik orada iki kişi ha. Bir de taşın üstünde var sağda.
He he.
Ha bak.
Yakın var lan.
Vallahi yakınlar.
Şu şeyde.
Anlaya ben dirileceğim mi?
Rambo, Rambo kitin var mı Rambo?
Var var var. Aha.
Oo.
Şey de var.
Biri geldi, biri geldi.
Ben geri geleceğim mi oyuna?
Ay!
Aba.
Can ye, can ye, can ye. Mevlüt abi can ye.
Nereden bayılttı bizi?
Can ye abi. Abi can ye. Hah.
Kaldır. Ben buna Faik'i kaldır önce.
Bu adam da can yiyor. Orada kaldırılmaz lan. Adam
Ben niye gelmedim Faik?
Abo.
amca adam geliyor ya.
Ha.
Ha bana beni tut beni. Ha tamam.
Şeye koş Mevlüt, Faik'e git.
Abi kıpırdamayın ya,
Faik'e git, Faik'e,
Bana gel, bana gel abi, içerideyim.
kıpırdamayın.
Faik'e.
Mevlüt abi içerideyim, bana gel. Mevlüt abi.
Faik'e beni bırak.
Mevlüt abi ölüyorum.
Dur.
Ha.
Kıpırdama.
Ben niye gelmiyorum ya?
<laughs>
Ben kartına geri gelecek dediler.
Amca yaklaş da hemen basak amca, yaklaş bize yaklaş.
Ben bekliyorum, gelmiyorum ama.
Fatih amca yaklaş.
Yok yok gitmem gitmem.
Fatih abi bana gel, bana gel, bana gel.
Gel gel gel.
Ben basacağım.
Bari hep beraber gidip eser kaldırıp gelek ya.
Ya bu oyunda da çok ses var ya.
Helikoptere binip kaldırıp gelek.
He ya ben kaldırın ya.
Abi şu an çıkamıyoruz ki.
He?
Eser kaldırak da gerek.
Çıkmamız lazım.
Ben kaldırın ya.
Helikopter çatıda ha. Ya vururlarsa Faik?
Bir mermisi alıyorum. Bir dakika.
Oo.
Vurmaz da vurmaz da gel.
AM var buradan Mevlüt al.
Gelin hadi. Çabuk çabuk şu kaldırıp gelek, kaldırıp gelek.
Alıyorum. Bir dakika.
Çabuk ol.
Ana lan bizim drop da düşmüş. Ama helikopter yanık.
Helikopterler patlamış.
Hepsi patlak.
Olmaz ki.
Araba var mı?
Neyse siz devam edin. Siz devam edin. Ha, siz atmışlar Faik sağdan.
6x'iniz var mı?
Ha, adam gidiyor.
Yok ki.
Faik adam var. Oo. Oo.
Araba yok mu ya?
Ne?
Var alan zaten oraya yakın.
Ayıptan niye almadı?
Of. Adamın kafası bile gözükmüyordu lan.
Ya kardeşim.
Mevlüt 8x buldum.
Aa. Gördün mü?
Abi alırım.
İzlemesi daha zevkli Eser amca.
Geliyorum.
Ben de sana doğru geliyorum.
Vallahi izlemesi daha iyi. Ama böyle şeyler izlemesi iyi.
Ha. 3 de var istersen.
Yok yok 8 yeter abi şu an.
Tamam. Şuraya drop indi ya, orada adamlar öldü mü?
Ulan.
Adam görüyor mu ki ya?
İkinci sıktığımı yanlışlıkla sıktım da.
<clears throat> Ben gidiyorum.
Değil mi bu oyun ya?
Ana. Şuraya drop indi eser kaldıracağımız yerde.
Çocuk hadi ya.
Watch out!
Abo basamadım lan.
İki tane.
Lan çok bekledim be.
Lan basamadım lan.
Oha.
Bir dahakine affetmem ama bana söyleyeyim. İki olur, üçüncüye. Aha bana şey sıktı.
Aa, füze attı. Vay, füze attı. Roket atarla.
Ah.
Aldım.
Oraya basak. Aa sol arka sıkıyor.
Oo, aldı. Sıkıyorlar. Her tarafta adam var lan, her tarafta.
Nereden sıkıyor o ya?
Oo. Amir PSY bayıldı.
Helikopter gitti la.
Helikopteri
Helikopter düştü.
Verebilirim.
Abo adam bana sıktı.
Bir tane vurdum bir tane de.
Faik vuruluyor mu?
Nerede adam? İşaret atsanıza.
Ana bende kit kalmamış lan.
Bende var iki tane gel. İn aşağı.
Şu ev.
Adam nerede adam?
Düşman görüldü.
O adam gidiyor. Hadi yavaş yavaş ilerleyek.
Aha şurada adam ha.
Marked a location.
Orada nerede lan? Evet, aa soldan gidiyor.
Ha.
İyi vurdum abi.
Ama canı bitirdiydim.
Tek attı bana.
Sıkıyorlar bu hale silah sesine bak ya.
Depe depe. Depenin oradan sıkıyorlar.
Şurada biri var.
Ya da aşağıda. Nerede bu adam?
Kaçırdı.
Burada biri var da.
Düşman görüldü.
İki kişi, iki kişi orada.
Benim şu iki katlıya çıkmam lazım ya.
Bize gerek oluyor.
Ha Faik karşında adam var.
Vurdum ama bayağı ölmedi ya.
Ha karşıda Faik karşında.
Mermim bitti.
Oo. AVM mermisi bitti.
Dur ben veririm.
Varsa iyi olur abi de.
İşaret atsanıza adam nerede?
Amca öyle durma ha. Abi tam yerini şey göremiyor da.
Çok kafayı lan.
Vurdum da bayılmadı.
Vurdun lan.
Bomba varsa şuraya bomba salayan adam ölür.
Düşman görüldü.
Duvara mı Faik?
He duvar dibine.
Evet duvara Fatih abi duvara.
Başka yerden sıktı.
Hadi Mevlüt abi kaldır. Bir var amca.
Geldi geldi bizim buraya geldi.
Ey ben de bayıldım.
İyi Faik mal gibi öldün ama.
Mevlüt git attım Mevlüt.
Abi
<clears throat> Etme lan. Faik bayıldı.
Tamam.
ben arkadayım amca, ben gelip tamam diyorum da ölürüm ha.
Bizim burada da biri var.
Adam uzakta, adam ne kaldı? Arkaya doğru gelirsen bir şey olmaz.
Faik burada biri var Faik ya.
Fatih abi
Tamam iyi.
Yukarıda mısın?
Aşağı dışarıdayım ben, dışarıdayım.
Arkada evin arkasında, arkada aşağıda.
Aşağıda.
Çabuk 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 çabuk.
Kit var mı? Önden geliyor, önden geliyor.
Yok attım.
Geldi, önden geldi. Aşağı, sağ aşağı amca, sağ aşağı. Sağ ol.
Abo! İkili bir aldı Mevlüt lan.
Nerede adam?
Bu abi şuna arkasında ya.
Kapının ardında.
Düşman görüldü.
Ben öldürdü.
Ben de öldürürüm büyük ihtimal. Ha içeride, içeride, içeride. Hemen önünde.
Böyle bitmemeliydi kardeşim.
Diyorum da çok ses var ya.
Efsane bir oyun sonu böyle bitecekti. Vay babo.
Vay babu.